yirmili yaşlarında U F C ilk adımlarını atmış, yenilgilerle büyümüş, son on bir maçının onunda rakiplerini ezerek U F C hafif siklet kemerini beline takan Charles Do Bronx Oliveira belgeseli sizlerle. Beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler.
It is all over! Anthony Pettis chokes out Charles Oliveira!
Eu entrei aqui e eu falei que eu era um menino no meio dos leões. Hoje eu tô te provando e provando pra todo mundo que eu sou um leão no meio dos leões.
It's over. There's the tap. Charles Oliveira does it again. Wow.
Chandler working off of that jab early.
Charles Oliveira on yedi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Brezilya'nın Guarujá semtinde bir gecekondu mahallesinde dünyaya geldi. Ailesinin durumu yeterince iyi değildi ve annesi sokaklarda oğlu Charles ile birlikte peynirli salata satıyordu. Küçük Oliveira Guaruja'nın sokaklarında futbol oynuyor ve gelecekte futbolcu olma hayalleri kuruyordu. Ta ki hastalığı ortaya çıkana kadar. yedi yaşlarındayken sürekli kendini hasta hissetmeye başladı ve artık neredeyse bacaklarını hareket dahi ettiremiyordu. yedi yaşlarında Charles Oliveira'ya romatizmal ateş ve kalp üfürüm teşhisi konuldu. Ailesinin ve arkadaşlarının desteğiyle birkaç dönem boyunca her on beş günde bir iğne olarak kendini yavaş yavaş toplamaya başladı. Yavaş yavaş iyileşmeye başlayan Charles, arkadaşları sayesinde Brezilyan Jiu-Jitsu ile tanıştı. Ailesinin durumu spor salonu masraflarına yetmiyordu ve koçu Oliveira'ya ücretsiz dersler vermeye başladı. Charles yetenekliydi ve on iki yaşına geldiğinde amatör turnuvalarda başarılar elde etmeye bile başlamıştı. Arda arda gelen başarılar ve bir de takma adı olan Bronx'a sahip olmuştu. Bronx, New York şehrinin Bronx ilçesinden gelir. Bronx, favelalar ve yoksul mahalleler için kullanılan bir argoydu. Oliveira ve takımının gittiği bir turnuvada insanların onlara Bronx'tan, faveladan gelen adamlara bakın demesiyle birlikte bu isme sahip olmuştu. Charles Do Bronx Oliveira iki bin sekiz yılında ilk M M A maçına çıktı ve ondan sonra durmak bilmedi. on iki sıfırlık karne ile iki bin on yılında U F C'ye adını yazdırdı. yirmi bir yaşında U F C gibi büyük bir organizasyonda önce Darren Elkins, daha sonra Efrain Escudero'yu bitirdi.
U F C'deki daha ilk maçında Jiu-Jitsu'sunun ne kadar tehlikeli olduğunu tüm dünyaya göstermişti aslında. Darren Elkins'i kırk saniyede bitiren Do Bronx daha sonra Efrain Escudero'yu da bitirdi. Üçüncü maçında daha sonraları intikamını alacağı Jim Miller'a yenildi. Bir sene sonra Donald Cerrone'ye de yenilen Oliveira kendisinin de dediği gibi aslanların sofrasındaydı. Bundan sonra Swanson'a ağır nakavt olması, üç roundun sonunda Frankie Edgar'a yenilmesi her şeyi alt üst etmişti. Bu yenilgilerin ardından tekrar galibiyet serisi yakalayan Charles iki bin on beş yılında U F C Fight Night yetmiş dörtte Max Holloway ile karşı karşıya gelmişti. Tüy siklette gerçekleşen bu maçın daha ilk dakikalarında Charles Oliveira sakatlanmıştı. Sonraki beş maçın sadece ikisini kazanabildi. Önce Anthony Pettis'e ve ardından kiloyu da tutturamayan Oliveira, Lamas'a da boynunu kaptırarak üst üste iki kez giyotin ile pes etmişti. Bu maçtan sonra Oliveira hafif siklete çıktı. İlk maçında Will Brooks'u yendi, ardından Paul Felder'e hafif siklette yenildi. Şu zamana kadarki son yenilgisini alan Charles Oliveira hafif siklette kendini buldu ve üst üste on bir maçlık galibiyet serisi yakaladı.
E quando eu se tornei campeão, isso tipo dele falou, pô, é verdade, tudo aquilo que ele pregou a vida inteira é verdade.
Há onze anos eu entrei aqui e eu falei que eu era um menino no meio dos leões. Hoje eu tô te provando e provando pra todo mundo que eu sou um leão no meio dos...
Tarih iki Mart iki bin yirmi. Hafif siklet sıralamasında Khabib şampiyon, ardından Tony, Dustin, Conor ve Justin Gaethje geliyor. Charles Oliveira ise on üçüncü sırada ve on iki gün sonra sekizinci sıradaki Kevin Lee ile maçı var.
Üçüncü roundda önce Kevin Lee'yi bitiriyor ve sekizinci sıraya yükseliyor. Aynı yılın Aralık ayında Tony Ferguson'u domine ediyor ve iki bin yirminin başlarında on üçüncü sırada olan Oliveira üçüncü sıraya yükseliyor. Khabib'in Justin Gaethje'yi yenerek emekli olması Dustin Poirier'in yeni şampiyon olacağını düşündürüyordu. O günlerde boşta kalan kemer için Dustin bir numaralı adaydı. Conor McGregor'ın bir anda geri dönmesi hafif sikleti karıştırmış, Dustin ikinci maçı kazansa da berabere olduklarını düşündüklerinden üçüncü maç ayarlanmıştı. Dustin Poirier kendince haklı bir karar vermiş olsa da kemer boştaydı. Charles Oliveira ve Michael Chandler maçı on beş Mayıs iki bin yirmi birde U F C iki yüz altmış iki gecesine ayarlanmıştı. İlk roundun başlarında Charles Oliveira'yı giyotin ile yakalayan Michael Chandler sonlarına doğru ise neredeyse Charles Oliveira'yı bitiriyordu. Hatalarından, yenilgilerinden ders çıkardı ve kemeri o kadar hak ettiği belliydi ki ikinci rounddaki harika sol ile bunu kanıtlamıştı. Charles Oliveira kemeri beline takmıştı fakat Conor'ı ikinci defa bitiren Dustin Poirier'in gerçek şampiyon olduğunu düşünenler ve olası bir maçta Charles Oliveira'yı bitirme ihtimalinin çok yüksek olduğu düşünülüyordu. U F C iki yüz altmış dokuz gecesinde Charles Oliveira ilk defa kemerini koruyacaktı. İlk roundda Charles Oliveira'ya harika dizler çıkarmış, Dustin Poirier de Oliveira'yı knockdown etmişti. İkinci roundda iyi olan taraf Charles Oliveira'ydı. Oliveira Dustin'i yerde domine etmiş ve üçüncü roundun başlarında boynunun altını yakalayarak pes ettirmişti.
Charles Oliveira is the slickest submission artist we have seen in the U F C. Now he's advanced this choke. Oh, Charles is good here, my goodness.
Oh, my goodness. The standing rear naked choke is so nasty.
Dustin's in real trouble. Oh, he's getting submitted.
It's under the neck. It's under the neck.
It's under the neck.
It's under the neck. He's gonna tap.
He tapped! And still, Charles Oliveira down him now, Down him.
Charles Oliveira.
Pra mim, você não vai jogar nenhuma bola. E olha onde que eu tô. Eu sou campeão mundial, irmão.
Cephanesinde her türlü silahı bulunan Oliveira ilk defa kemerini korumuş ve kemerin gerçek sahibi olduğunu tüm dünyaya göstermişti. Son maçında yaşananlar ise bir hayli garip. Şu ana kadar hafif siklette hiç kilo kaçırmayan Oliveira tartıyı tutturamamış ve kemer elinden alınmıştı. U F C iki yüz yetmiş dört gecesi son maçında Michael Chandler'ı bitirmiş bir Gaethje ve on maçlık galibiyet serisi yakalamış Oliveira sekizgenin ortasında karşı karşıya geldi. İlk roundda iki kere knockdown olsa da kalkmasını bilmiş ve Gaethje'yi yenmişti. Maç sonunda sahip olduğu kemer belinde olmasa da o ilk beşi neredeyse temizlemişti. Şimdilerde ise İslam Makhachev ile kemer maçı konuşuluyor. Sizce Oliveira İslam Makhachev'i yenebilir mi? Gelin yorumlarda tartışalım. Ama bugünlük benden bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.